Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber aklınızdaki kişiyle ilişkinizi etkileyen üçüncü kişiler, üçüncü durumlar hangi aşamada, bunlara bakacağız. İlahi güçten en net ve doğru bilgileri alarak aktarabilmek için niyetimi alıyorum. Enerjiye dahil olmak için kanalıma abone olmanız ve bu videoyu beğenmeniz yeterli olacak. Bireysel çalışmalar, offline eğitim ve atölye çalışmaları için dileyen arkadaşlarım açıklamalar kısmındaki linkten benimle iletişime geçebilir. Kartları hazırlayıp hemen geliyorum. Evet, kartlar hazır. Bütün hayrın olsun. Hemen başlayalım. Öncelikle şu an aklınızdaki kişi ve üçüncü kişilerin arasında neler oluyor bunlara bakalım. Evet. Şimdi biraz sıkıntılı bir sürecin içerisinden geçtiklerini söyleyebiliriz. Kılıç yedilisiyle beraber iki tarafın da birbirine karşı güven duymadığı bir süreçten geçiyorlar. Taraflardan birinin söylediği bir yalan yaptığı, bir yanlış ortaya çıkmış diyebiliriz. Ee, özellikle yaşanan bu durumla beraber çok ciddi şekilde yanlış yapan taraf diyelim. Ee, kendi aralarında bu şekilde gördükleri, işte arkadan iş çeviren, aldatan, dolandıran, işte yalan söyleyen kişi çok ciddi şekilde yakalandığının net farkına vardığı e, ve paniklediği bir sürecin içerisinden geçmiş diyebiliriz. Ve burada ciddi bir kendini çıkmazda hissettiği ve korkuyu hissettiği bir süreç ortaya çıkmış. Yaşanan buradaki o durumun e, ortaya çıkmasıyla yaşanan yüzleşmeyle beraber e, burada artık hani o e, eteğindeki taşların dökülme durumu var ya, e, bu çok daha netleşmiş diyebiliriz. Bazıları için çok net bir şekilde ortaya dökülen şeyler oturulup konuşulmuş olabilir. Ama burada birazcık şeyi de hissettirdi çünkü e, sanki bazen bir şeyler olur ortaya çıkar ama dillendirilmez ya. Bazen insanların yüzüne vurmak istemezsiniz. Bazen e, o dillendirmeyi yaptığınızda ya da o yüz göz olma denilir ya, o enerjiye geçtiğinizde, o durumun içerisinde kaldığınızda, e, yüz yüze geldiğinizde e, artık bir adım atmanız gerektiğini bilirsiniz ya ve bu adımı atmaya hazır değilseniz görmezden gelirsiniz. Umarım burayı anlatabildim. Burada böyle bir sürecin içerisinden geçilmiş ve sonuç olarak yakın geçmişte bu yaşanmış bir mesaj yakalanmış olabilir. İşte bir e, hissedilen bir şeyin ortaya çıkması olabilir. Ama burada bu durumu yapan kişi karşı tarafın bunu bildiğinin farkında ya da anladığının farkında. E, ve bu durum birazcık böyle şey bir e, Kabul etmeyi getiriyor ikisi tarafın ikisi açısından da. Yani iki tarafta bir taraf tamam duydu, anladı, gördü ya da hissetti. Ee, ama işte yüzüme vurmuyor ya da benimle hala bir umudu olduğunun farkında dediği bir durumun içerisinde. Sonuç olarak baktığımızda e, aralarında şu an bir anlaşma sürecinin içerisinden geçiyorlar. Daha çok yanlış yapan diyelim. Bugün biraz yanlış yapan enerjisi var. <laughs> Öyle geliyor. Yani doğru yanlış kime göre, neye göre tabii ki. Tırnak içinde söylüyorum buradaki yanlışı ama genel olarak birbiri aralarında böyle adlandırdıkları durum bu diyebiliriz. Şimdi bunu çözme isteği içerisindeler. Yani daha çok bu yanlışı yapan diyelim. Buradaki e, anlaşmayla, görüşmeyle ya da yüzleşmeyle, bazıları için direkt yüzleşme, bazıları için de e, sessiz bir anlaşma. E, ortaya dökülen çok net bir şeyler olmasa da birbirlerine karşı bir şeyler söylemeseler de, konuşmasalar da arka plandaki tarafta neyin ne olduğunun farkında olduğunu biliyor. Burada yanlış yapan dediğimiz bu taraf daha çok telafi etme isteği içerisinde. Ya evet ben bir yanlış yaptım, e, işte konuştuk ya da sen bunu e, anladın, ben biliyorum. Şimdi ben buradaki alanı telafi et, etmek istiyorum. Şimdi buradaki telafi birçok şekilde olabilir. Bazıları tekrar o güven durumunu ortaya çıkarmak, oluşturmak ister. Bazıları gönül almak için e, işte hediyeler alır. Bazıları gezmek e, ya da bu tarz bir e, organizasyon hazırlar. E, ya da normalde çok ılımlı olmadıkları şeyde daha ılımlı olmaya çalışırlar. Yani kendilerine göre buradaki affettirme isteği. Yani şunu söyleyeyim, bazı insanlar işte e, hiç hediye almayan biri ise direkt hediye almaz belki ama o e, telafi etme ya da karşısındaki kişiyi mutlu etme yolu neyse onun gözünde bildiği, işte belki iltifat etmek, e, belki işte bir yere götürmek, e, onu mutlu edebilmek. Bak ben seni mutlu etmeye e, çabalıyorum, farkındayım yaptığımın e, yanlışın dediği bir durumun içerisinde diyebiliriz. Ama kılıç yedilisi çok net bir şekilde geldi. Yani burada işte aldatma, aldatılma ya da kandırma, kandırılma durumlarının olduğunu söyleyebiliriz ki kupa üçlüsü de geldi. Bugün mikrofonu çok ayarlayamadım kameranın açısında. O yüzden biraz sallanabilir ve elim çok rahat değil. Garip bir <laughs> görüntü olabilir. Kusura bakmayın şimdiden. Mikrofonlarla savaşıyorum. Kablosuzlarda sıkıntı, kablolularda sıkıntı. Sesimi duyurmaya devam edeceğim ama. <laughs> Şimdi e, şu an yaşadıkları durumun sebebi ne diye sorduğumuzda, şimdi çok net bir şekilde geldi zaten kupa üçlüsüyle beraber üçlü bir durumun içerisinde olmanızdan kaynaklı diyebiliriz. Burada e, şimdi bazı şeyler ortaya çıkmaya başlıyor. Güvensizlik durumu çok yüksek diyebiliriz. E, dengeye gelinmesi gerektiğinin çok net farkındalar. Burada arka planda e, bir kadının diyebiliriz ya da kendi durumunuza göre alın ama daha çok bir kadın enerjisi var ya da erkek ise bile çok dikkat çekici bir erkek diyebiliriz. Şimdi buradaki enerjiye baktığımızda burada ciddi şekilde adaletsizlik yapılan süreçlerden geçilmiş ve bu adaletsizliğin yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladığı bir süreç geçmiş aralarında.
Ki burada zaten yapılan aldatmaya da aldatılmaya da yalanlar dolanların ortaya çıkma durumu var diyebiliriz. Şimdi burada kupa üçlüsü bazıları için şunu söyleyeceğim. Bu herkes için geçerli değil ama bazılarınız için burada aklınızdaki kişinin, e, örnek veriyorum, e, ne diyelim, evlidir, e, sizinle beraberdir. Ama burada sanki sizin dışınızda ve eşinin dışında da birileri olabilir. Yani burada birazcık böyle hani sadece üçlü bir durum gibi değil de farklı kişiler de ilişkinin içerisinde öyle ya da böyle. E, bu flörtleşmek olabilir, ilgilenmek olabilir. E, bazıları için e, direkt e, yani her türlü aldatmak olabilir diyelim. Böyle bir durum olabilir bazılarınız için. Şimdi genel olarak baktığımızda ama bu üçlü durumdan kaynaklı, yani daha çok sadakatsizlik enerjisinden kaynaklı olarak yaşanan durumların ortaya çıkması, yavaş yavaş bir şeylerin farkına varılması. Ama burada birazcık daha şu karta baktığımızda aslında biraz güvensizliktir ama e, sanki yavaş yavaş aydınlanmaya başlayan, kendini göstermek isteyen bir enerji var burada diyebiliriz. Bu bazıları için kişinin kendini gösterme durumu olabilir ama bazıları için de sistemin e, o alanı aydınlatması olabilir. Şimdi yapılan adaletsizlikler daha çok burada işte aldatma, aldatılma durumlarının olduğunu söyleyebiliriz. E, yavaş yavaş ortaya çıkmasıyla işte belki bir mesaj yakalamak, belki bir işte konuşmaya şahitlik etmek ya da bir tavır, davranış vesaire. Yani burada yavaş yavaş ortaya çıkma durumundan kaynaklı ki bu e, çok daha da netleşmiş e, yakın geçmişteki bu durumla beraber. E, yani çünkü burada gelen küçük küçük mesajların işte belki üstüne gidilmesi, belki daha çok dikkat edilmesiyle beraber işte buradaki o kılıç yedili durumunun ortaya çıkması var diyebiliriz. Şimdi devam edelim. Aklınızdaki kişinin üçüncü kişiye karşı amacı ne? Şimdi çapa kartı geldiği için aslına bakarsanız burada e, mutsuz olan bir enerji olarak çok net bir şekilde geliyor aklınızdaki kişi. Ancak burada e, ne kadar mutsuz da olsa, ne kadar çok yorulmuş da olsa, e, yolunu yönünü kaybettiğini düşünüyor olsa da, şimdi bakın şu çapa kartını görmediğimizde şu kartların hepsi aslında ne kadar mutsuz olan bir e, kişiyi, o böyle bir hayatı bize gösteriyor diyebilirim. Yolunu yönünü kaybetmiş. Neden bu ilişkinin içerisindeyim ya da neden bu durumun içerisindeyim? Belki neden bu hayatı yaşıyorum denilen e, bir süreç. Belki maddi manevi birçok şeye sahip ama e, ona rağmen mutlu olmayan bir enerji. E, baktığımızda hayatında sürekli bir kaos, e, netleşmeyen durumlar, bir mutsuzluk durumu.
çok net bir şekilde geliyor. Yani burada aslında aklınızdaki kişinin genel olarak mutsuz olduğu bir hayatın olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi çok fazla yara almış olabilir. Çok fazla zorlayıcı, yorucu süreçlerden geçirmiş olabilir. Belki bir şeyleri kurtarabilmek, toparlayabilmek adına çok çabalamış olabilir. Ama karşına, karşılığını alamadığını düşündüğü bir sürecin içerisinde. Şimdi burada devreye giren çapa kartı aslında diyor ki evet böyle bir durumun içerisindeyim ama özellikle burayı aklınızdaki kişi evliyse, bir evliliği için dinliyorsanız eğer, burada her ne olursa olsun benim için bu çok kıymetli ve ben bunu geride bırakamam dediği bir durumun içerisinde. Özellikle evliyse eğer karşınızdaki kişi, evet mutsuzum diyorsa mutsuz olabilir, çok yükü olabilir, çok e, yolunu kaybetmiş olarak hissediyor olabilir, belki kendine göre doğru olmadığını düşündüğü durumların içerisine girmiş olabilir. Her ne olursa olsun ama e, mutsuz da olsa, e, sıkıntılı da olsa, huzursuz da olsa evinin içerisinde onun için ev tanımı çok çok kıymetli diyebiliriz. Şimdi diyorsanız ki hayır biz evlilik vesaire e, durumu yok diyorsanız eğer, şimdi burada genel olarak baktığımızda üçüncü kişiye karşı genel olarak amaç olarak baktığımızda evet sıkıntılı süreçlerden geçiliyor, e, yolunu kaybetmiş hissediyor, ne yapacağını bilemiyor ama bir şekilde karşısındaki kişiye karşı, yani üçüncü kişiye karşı farklı bir bağı var. Çapa kartıyla beraber uzun süredir beraber olabilirler ya da uzun süredir beraber olmasalar bile daha çok kendini onunla kökleşmiş hissetmiş olabilir. Birilerine benzetiyor olabilir. Şimdi alt taraftan da bilinçaltı tarafına da baktığımızda da şimdi işte kişinin davranışı, tutumu annesine benziyordur, babasına benziyordur ya da e, ilişki stilleri olarak birbirlerine çekiliyorlardır e, genel olarak baktığımızda. Burada her ne olursa olsun yani e, bu alanı korumak ve burayı devam ettirme isteğinin olduğunu çok net söyleyebiliriz. Ama özellikle bir evlilik için dinliyorsanız, burada evlilik, hatta şöyle söyleyeyim, evlilik için dinliyorsanız ve evliliğini bitirip bana gelir mi diyorsanız burada bunu yapabilecek enerjide biri yok diyebiliriz. En azından şu an enerjisinde. Üçüncü kişinin amacı ne aklınızdaki kişiye karşı? Şimdi aslında bakarsanız burada çok ciddi şekilde e, karşısındaki kişiye karşı inancını ve güvenini yitirmiş biri olarak geliyor. Ee, yaşadıkları şeylerin içerisinde kendine karşı da e, kendini de çok suçlu hissettiği bir e, süreçte diyebiliriz. Pişmanlık enerjisi çok yüksek. Şimdi burada korkuları çok ön plana çıkan bir e, kişi olarak geliyor üçüncü kişi. Özellikle mektup kartıyla beraber ortaya çıkan bazı şeyler, gelen evraklar olabilir, daha önce yapılan adımlar olabilir. İşte evlidir, daha önce boşanma davası açmıştır, örnek veriyorum. Ee, ya da işte burada sözleşmelerle ilgili bir durum olabilir aralarında. Her ne olursa olsun burada değnek beşlisiyle beraber sürekli bir kavga enerjisinde olduklarının çok net farkında.
Ve bunu şimdi mektup kartı bize iletişimden de bahseder. Bunu toparlama isteği içerisinde olabilir. Yani burada zorlayarak, e, belki hmm, egosal durumlarla beraber, yani şöyle söyleyeyim daha net olsun. Şimdi değnek beşlisi, sen e, senin gitmenden ya da senden ayrı olmaktan korkuyorum. Bilinçaltımda çok büyük korkular var. Belki terk edilme korkusu, belki yalnız kalma korkusu. Ama ben seni nasıl elimde tutacağımı biliyorum dediği bir durumun içerisinde. Şimdi buradaki değnek beşlisi, e, dediğim gibi kavga ede ede ilişkideki sorunları çözmekten bahseder. Şimdi bazıları için resmi bazı şeylerin ortaya konması, tehdit edilmesi olabilir örneğin. İşte boşarım, şunu yaparım, bunu yaparım gibi. E, ya da işte statüsel olarak ya da toplumun gözünde onu böyle aşağı çekebilecek bir şey varsa bunu kullanmak olabilir. Her ne olursa olsun üçüncü kişi daha çok aklınızdaki kişinin e, kişiyle ilgili korkuları çok yüksek ama e, burada değnek beşlisiyle beraber her ne olursa olsun kavga ede ede aralarındaki sorunları çözebileceğinin farkında. Egosu biraz yüksek olabilir aklınızdaki kişinin ve bu biraz onun hayatında şey gibi yansıyor olabilir, e, zayıf noktası gibi yansıyor olabilir. Şimdi ortak enerjileri ne, buna bakalım. Şimdi öncelikle iki taraf da birbirine karşı maskelerle yaklaşıyor diyebiliriz. Yani burası o kadar net geldi ki e, burada iki tarafta şu an bir şeylerin toparlanabilmesi adına mühür kartıyla beraber bir evlilik varsa bu evlilikle ilgili olabilir ya da bir anlaşma, sözleşme varsa aralarında bununla ilgili olabilir ya da devam etmesiyle ilgili olabilir. E, iki tarafta maskelerini taktığı bir sürecin içerisinden geçiyor. Korkular var. Aslında ikisinde de korkular var. Ve bir süre böyle sakin kalmaya çalıştıkları bir sürecin içerisinde olabilirler. Şimdi iki tarafta da ego var. Çok ciddi bir ego savaşı var aslında iki tarafın kendi arasında. Üçüncü kişiyle aklınızdaki kişinin arasında. Şimdi Sunit kartına baktığımızda çok ciddi bir dengesiz enerjiden bahseder bize. Bencillik ve dengesizlikten bahseder. Ama burada şunu söyleyeceğim. Sanki iki tane eril enerji, kadın olsun erkek olsun aklınızdaki kişi, Ee, enerji olarak iki tane eril enerjinin bir e, savaşı gibi düşünebilirsiniz burayı. Şimdi iki tarafta da ego çok yüksek, iki tarafta denge kurmakta zorlanıyor, iki tarafta bencil, çok net bir şekilde bunu söyleyebilirim. İki tarafta bencil enerjilerde. Ee, burada biraz böyle dışarıdan göründüklerinden daha farklı bir enerjileri olabilir. Daha çok böyle dışarıda daha modern, böyle evde geleneksel bir yapıları olabilir. Her ne olursa olsun buradaki enerjiye baktığımızda ortak enerjileri aslında birbirlerine, birbirleriyle ego savaşının içerisindeler. Öyle ya da böyle bırakmak istemedikleri bir şey var. Şimdi bir taraf evliliğini bırakmak istemez. Diğer tarafta toplumun gözünde farklı bir konuma geçmek istemez gibi gibi bir sürü şey söyleyebiliriz burası için. İki tarafta aslında duygu vesaire yok, maskelerle kendi çıkarlarını düşündükleri bir sürecin içerisindeler diyebilirim. Çok net geldi yani burası. Şimdi aklınızdaki kişiyle sizin ilişkiniz hangi durumda şu an, buna bakalım.
Yani birazcık böyle şeye alınmış olabilir. Şimdi robotik kartı geldi. Daha çok böyle hissizleşmek olarak da alabiliriz. Daha böyle duygulardan birazcık daha arka plana e, duyguların alınmasından da bahsedebiliriz. Ama bakın boğaz bölgesini gösterdiği için daha çok böyle konuşmama enerjisi olarak da alabiliriz burayı. Şimdi daha çok baktığımızda zindan kartıyla beraber aslında iki tarafın da ciddi bir araf enerjisinde olduğunu söyleyebiliriz. Yani neyin olduğunu çok e, bilemiyorsunuz, önünüzü göremiyorsunuz. E, zindan kartıyla belki ara ara düşündüğünüzde kalbiniz e, ne kadar işte devam et dese de zihniniz hayır devam etmemen gerekiyor diyor. İki taraf da bu savaşın içerisinde diyebiliriz. Bitme ve başlamayla ilgili çok ciddi bir süreciniz var aslında. Şimdi bazılarınız ilişkiyi bitirmiş olabilir, uzak olabilirsiniz ya, ya da ilişki devam etse bile soğuk enerjilerde olabilirsiniz. Şimdi burada her an sanki ilişkinin içerisinde bir e, bitiş haberi gelecekmiş gibi bir durum var. Bazılarınız için dünya kartı bize karmadan bahsediyor olabilir. Daha çok böyle beraberliklerin içerisinde bir karma, yani iki tarafta kendi karmanızı burada ödüyor olabilirsiniz. Karmik bir durumun içerisinde olabilirsiniz. Ya da bitirip yeni başlangıçlarla ilgili blokajlarınız olabilir. Şimdi daha çok böyle biraz şey gibi, hani yüz göz olmak dedik ya. Yani burada da sanki bir şeylerin artık e, zorla iktiriliyormuş gibi, yani gitmeyen bir şeyi zorluyormuşsunuz gibi bir hissin içerisinde olabilirsiniz iki tarafta. Şimdi sağ karakteri geldiği için, şimdi sağda baktığımızda aslında e, çok çapkın bir karakterdir. Böyle özgür olmayı e, tercih eder. Böyle çok nazik, etkileyici bir enerjidir ama buradaki asıl şey şu sağda. Sağ e, ghosting deniliyor ya. Yani gelip giden, can istediğinde var olan, can istemediğinde e, giden enerjilerde olan biridir. Yani burada birazcık böyle duygusal bir bağlanmanın dışında e, sadece şartlardan kaynaklı da birbirinize çekilmiş olabilirsiniz. Biraz önce açılımın en başında dedim ya, sizin dışınızda da birileri olabilir mesela bu kişinin hayatında. Ya da siz örneğin üçüncü kişi bir e, sevgili olarak biliyorsunuzdur, işte partneri olarak biliyorsunuzdur ama o kişinin dışında da birileri olabilir. Yani bu kişi daha çok böyle e, siz belki işte bizim ilişkimiz biterse ben onsuz yapamam, o bensiz yapamam, yapamaz gibi bir düşüncede olabilirsiniz ama tabii ki kolektif bir açılım hepinizle uyumlu olmayacaktır ama birçoğunuz için bu enerji geçerli diyebilirim. E, siz bu şekilde düşünüyor olsanız bile, yani örneğin bu ilişkiyi bitirdiğinizde e, karşınızdaki kişi, aklınızdaki kişinin hayatına yeni birileri çok kolay girebilecek bir enerji var diyebiliriz. E, buna dikkat etmeniz gerekir. E, yani burada daha çok böyle çok bir duygusal bağ, yani şu anki durumda da evet siz şunu diyebilirsiniz, ya ben seviyorum, aşığım vesaire ama burada artık bir şeyler e, farklılaşmaya başlamış diyebilirim ilişkinin içerisinde. Devam edelim. Yakın gelecekte üçlü durumla ilgili neler olabilir dediğimizde.
Manipülasyon, alyans, şüphe, fareler, tılsım sekizlisi. Şimdi öncelikle şunu söyleyebilirim. Üçlü durumla ilgili hala soru işaretleri ve içini kemiren durumlar e, devam edecek gibi görünüyor. Burada şimdi tılsım sekizlisi bize araştırmaktır, ustalaşmaktan bahseder, çabalamaktan bahseder. E, açıkçası buradaki enerjiye baktığımızda özellikle bir evlilik için dinliyorsanız, yani karşı taraf evliyse eğer, şimdi burada daha çok e, manipülasyonla bir şeylerin tam olarak farkına varmak ve o evliliği kurtarabilmek adına bazı e, eylemlerde bulunacak diyebiliriz. Örneğin işte sizin varlığınızla ilgili bir şüphesi varsa üçüncü kişinin e, burada daha çok araştırmaya çalıştığı, bir şeyleri öğrenmeye çalıştığı bir sürecin içerisinde olacak. O araştırmayı da aklınızdaki kişi hissedecek. Ama burada da aklınızdaki kişinin enerjisi daha çok devreye girecek diyebilirim. Manipülasyonla e, bu alanı toparlamaya çalışacak olarak geliyor. Diyorsanız ki hayır ben evli vesaire değiliz biz, böyle bir durum yok diyorsanız eğer. Şimdi burada e, bu üçlü durumla ilgili yine aynı şekilde soru işaretleri devam edecek. Evlilik konuları daha çok ön plana çıkacak ama aklınızdaki kişi daha çok dediğim gibi manipülasyonla bu alanı güzel bir şekilde yönetmeyi becerecek görünüyor. Yani yakın bir geçmişte bitmesi gibi bir şey bekliyorsanız açılımın başından sonuna aslına bakarsanız aklınızdaki kişinin üçüncü kişiden ayrılma ya da üçüncü kişiyi e, ortadan ya da ilişkinizin içerisindeki sorun olmaktan çıkarma gibi bir durumu yok diyebiliriz. E, hatta ağırlık olarak aslında karşı tarafın enerjisi daha ağır e, olarak geliyor. Çünkü oradaki bağı daha farklı. Çok güzel şeyler söylemediğimin farkındayım ama e, tarot bir enerji okuması. Şu anki şu anda olan yüksek enerjiler bu şekilde. Duymanız gerekenler tekamülünüz doğrultusunda bunlar olabilir. E, hoşunuza gidenleri alıp kabul edin. Hoşunuza gitmeyenleri sisteme sevgiyle iade edin. Unutmayın her zaman e, frekansınız, enerjiniz, inançlarınızla hayatınızda e, oluşturuyorsunuz. Bugün ne düşünüyorsak, ne hissediyorsak, frekansımız neyse yarınımızı biz bugünkü enerjimizle belirliyoruz. O yüzden bunları yaşamak istemiyorsanız neden bu ilişkinin içerisindeyim, neyi görmeliyime odaklanın. Ve bu noktada da e, bir şeyleri fark ettikten sonra yaşamamak adına negatif şeyleri ne yapmalıyım olarak kendinize sorun. E, katkısı bol olsun hepinize. Teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.